Otobüse bindik, başımız dik. Elimizde hakkımız, cebimizde kimlik. Bir bakış yeter, içten bir sızı. Yüz buruştururlar. Görür müsün kardeş?
O kart sadaka değil, milletin sözü. Devletin verdiği hak bu halkın özü. Şoför kaş çatar, gelir kötü sözü. Sanki dilenmişiz, görür müsün kardeş?
Kalabalık artar, sistem tıkanır. Suçu bize atarlar, yürek utanır. Oysa biz hak sahibiyiz. Ne yük ne yaban. Bu toprağın iziyiz. Bilir misin kardeş?
Sen basarsın gaza, biz yavaş gideriz. Sen kolay yürürsün, biz sabırla direniriz. Bir kaldırım, bir rampa, bir durak. Bize dünyalar kadar uzak, duyar mısın kardeş?
O bastonun sesi var ya, tın tın eden. Sana gürültü gelir, bana can veren. O ses ki bir ömrün izlerini taşır, vicdanına sızmaz. Şaşar mısın kardeş?
Refakatçiyi dile dolarsın hep. Yalnız yapamaz dersin, kurarsın sebep. Oysa biz kol aramayız, güçlüyüz, tekiz. Yolumuzu kendimiz çizeriz. İnanır mısın kardeş?
Bir gün sen de düşersin, baston istersin. Şimdi küçümsediğin bakışla o gün gidersin. O bakış ki bir gün sana dönecek, canını yakacak. Kul hakkından korkmaz mısın kardeş?
Biz merhamet değil, hakla saygı isteriz. Acıma değil, eşitlikle dertleşiriz. Kıyı köşede değil, bu vatanın içinde olmak isteriz. Bakar da görür müsün kardeş?
Engelli yük değil, omurgadır, candır. Yaşlı kalp refakatçi bir fidandır. Medeniyet taşta değil, vicdandadır. Sesimiz yankılanır. Uyur musun kardeş?
Biz artık susmayız.
Hiç baş eğmeyiz.
Geri durmayız, yolumuzdan dönmeyiz. Bu meydanda varız, dururuz dimdik, hakkımızı alırız.
Anlar mısın kardeş?